Adamın biri hayvanat bahçesinde fillerin olduğu bölüme geldiğinde ilginç bir manzara ile karşılaştı. Fillerin hiçbiri kafeste değildi ve onları bir yere bağlayan zincirler yoktu. Zincirsiz oldukları halde onları o dar alandan kaçmaktan alıkoyan tek bir bağ vardı. Fillerin bacaklarından birine bağlı, hiç de güçlü olmayan bir ip parçası. Adam fillerin neden güçlerini kullanarak ipi koparmadıklarını ve kamptan kaçmadıklarını merak etti. Bunu kolayca yapabileceklerini düşündü ancak fillerin bunu hiç denemediklerini gördü. Bu durumu anlamak için oradaki fil eğitmenine filler neden öylece duruyor ve kaçmaya çalışmıyorlar diye sordu. Eğitmen şöyle cevap verdi. Onlar çok küçükken aynı boyda ve güçte bir ip kullanarak onları bağlarız. O ip, o yaşta onları tutmak için yeterlidir. Büyüdüklerinde ise ayrılamayacaklarına inanmaya şartlanırlar. Bu şartlanmanın sonucu olarak aynı ipin kendilerini hala tutabileceğine inanıyorlar ve bu yüzden asla kurtulmaya çalışmıyorlar. Fillerin bahçeden kaçmamalarının tek nedeni zamanla bunun mümkün olmadığına inanmalarıydı. Dünya seni ne kadar tutmaya çalışsa da her zaman başarmak istediğin şeyin mümkün olduğuna inanarak devam et. Başarılı olabileceğine inanmak, onu gerçekten başarmanın en önemli adımıdır. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve dijital kitabımızı satın alarak destek olmayı unutmayın. Teşekkürler.